Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA oynayacağız. Şimdi ödülleri açıp hemen maça geçeceğim. Musiala fişi verdi. Açabiliyor muyum o Musiala fişinden? Yok, bir tane kalmış. Onu da yarın açarım. Aktivitelerden bir tane ödül. Tamam. Arkadaşlar şöyle kadromda bir tane değişiklik oldu. O da şu. 112'lik Guehi geldi. Ben demiştim ya geçen videoda Skriniar yerine böyle iyi bir stoper gelse diye. Vallahi çok iyi bir stoper geldi. Roveşata golü var. Gerçekten. Şimdi son bir ödülüm. O da liglerde. Ödüllerden antrenman aktarım puanı hiç işime yaramıyor. Vallahi bu oyunda hiç işime yaramayan tek şey antrenman aktarım puanı. Teke tek. Buradan David Raya oğlum ya. Benim idolüm, yani kaleci idolüm David Raya. Şöyle maça girelim. Bot geldi bence. Bakalım adamın kadrosu nasıl? Oo. Ha, okey. <laughs> Ya bunu benim kadromsa, ay rakibin kadrosu sandım. Şu rakibin kadrosu ama yani çok kötü. Geçenki maçtaki oyuncu gibi. Bakalım. Adam direkt Manchester City kadrosu galiba. Ha, yo aslında o fena değil he. Güzel bak. Ama işte oynayışı kötüdür. Bam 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 başladık. Kimmich. Kimmich uzun oynadı. Grimaldo. Oradan kale. David Raya. David Raya uzun bir pas. Oo, çok güzel pas ama kontrol edemedi orada Kimmich. Şimdi Son kaptı. Son. Mbeumo. Mbeumo gidiyor. <laughs> İlk golü Mbeumo ile atmıştım. Şimdi kimle atacağım bakalım. Mbeumo defans. Declan Rice peşinde McTominay'in. Şimdi Gonçalo bilmem ne. <laughs> Ronaldo, Cafu, Grimaldo, Bruno Guimarães. Gervinho.
Gervinho pası Rice'a. Rice Mbeumo. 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 Ah, <laughs> geçenki videodaki golü attım. Mbeumo. Aynı kişi, aynı gol. Bam. Çok iyi. Cafu'dan alamadık topu. Grimaldo aldı. Gervinho şimdi. Gervinho. Ah be Gervinho. Giangioli Buttiletti. Cafu. Gonçalo Guedes. Van Dijk. Declan Rice. Declan Rice gidiyor. Rice açtı ayağından. Ah be. Hop kaptı. Declan Rice. Rice. Rice çekti. Declan Rice geri bıraktı. Orta. Bruno Guimarães. Oraya nasıl attın ya? Vallahi kalenin dibinden. Onu ben atardım. Gonçalo Guedes, Cafu. Hop. Aldık topu. Dumfries. David Raya bayağı bir uzun oynadı. Orada o çok güzel pas. Heung-min Son. Son. Heung-min Son. Mükemmel. Gol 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 gol. Çok iyi spikerim ben ya. Vallahi billahi. Of, fena goller atıyorum. İlk gol gerçi ilk gol ilk golü herkes atardı da son yani son mükemmel attı ya. İlk videoda da çok güzel. Aa, ilk videoda da şey ilk FIFA videomda da ikinci golü Heung-min Son atmıştı. Şimdi de aynı örüntüyle gidiyoruz. Sonraki golü, aa yok. Son golü şey attı. Geri pas mı? Ne oldu orada? Geri pas, ay, offside. Son golü Son attı. İkinci golü Van Dijk attı geçenki videoda. Neyse. Şöyle hafif dönelim. <laughs> Ama oraya oynayalım. Tamam. Hop. Declan Rice. Rice of. Gervinho. Ah be. Caboco Caboco. <laughs> Orada Ronaldo. Of. Ronaldo. Gel buraya. Hoppa. Aa, Ronaldo şey Ronaldo. Ronaldo Nazario. Uzun oynatıcı Gonçalo Guedes kaptı topu Bruno Guimarães. Kaybetti topu Bruno Guimarães. Rice alamadı. Cafu. Cafu. Oo, adam iyi oynuyor.
Gol. Aa, ne oldu? Offside. <laughs> Şanslıyım. Vallahi çok şanslıyım ya. David Raya azıcık dön oğlum. Şöyle bak, şu adam boş. Attın mı? Attın. Bravo. Tekrar geri uzun oyna şimdi David Raya, of bayağı bir uzun oynadın. Ah güzel. Son. Aa. McTominay'den alamadık. Hop Van Dijk. Van Dijk. Ronaldo. Oğlum adam geliyor valla. Orada. Van Dijk. Bruno Guimarães. Gervinho yürü be, ah be. Ah Gervinho ah. Atağa çıkar mıyız? Bitirmezse çıkacağız. Ya gole gidiyordum hocam. Hocam gole gidiyordum hocam. Tamam. Bir tane de karşı atak oynayalım. Ödüller bitmiyor. Buradan şimdi karşı atağa geçebiliriz. Karşı atak maçına girdim. Bence adam bot. Var. Vallahi bot bence. <laughs> Adamın fırsatları, rakibin fırsatları benim fırsatlarım. Ya bana hep kaleciyle birebir gelecek derken uzaktan şutluk geldi. Ben de vuracağım yani. Başka bir şey yapamam. Sıfır başla. Hop. Uzaktan kaleye çok kötü bir şut. Gervinho. Gervinho açtı içeri. Son. Ah, son nasıl atamadın? Uy. Heung-min Son. M B U Mo Son. Heung-min Son çekti. Hop Rove. Şata. Heung-min Son attı.
Gervinho. Son. Gervinho. Ah be. Heung-min Son zıban oğlum. Uf adam. <laughs> Ya Son gerçekten mi? Gervinho defanstan sekti. Offside. Tamam, bu sizin için arkadaşlar. Hop, bu sizin için dediğim ve golümü attım. Son atak. Bu da benim için. <laughs> Ya gerçekten mi ya? Top öylece durdu. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.